Tokat'a özgü bazı lezzetleri denemeye geldim. Hoş bir mekan burası. En çok merak ettiğim de Tokat keşkeği çünkü farklı bir keşkek. Ben keşkeğin her türlüsünü severim. Buraya kuru keşkek oluyormuş ve çemenden yapılıyormuş. İçinde pastırma çemeni ve kuru etten. Onun dışında pekmezleri bir de Tokat tava. Hakan Bey, güzel, hoş bir oda burası. Burası özel davetler için bu salon. Şadırvan gibi.
Evet, davetler için Tokat eski, özellikle şu yukarıda gördüğünüz çıkma balkonlar olan bir balkonlarıyla meşhurdur Tokat.
Evet.
Bu da balkonlu odamız özel misafirlerimiz için.
Açtınız oda.
Evet.
Peki, çekim burada yapıyoruz. Çorba çok güzel koktu. İçinde bunun mis gibi tereyağı, salça geliyor. İşte biber, sarımsak, başka ne var?
Aynen.
Yoğurt.
Yoğurt var, nohut var.
Şöyle. Nohut da mı var?
Bir de içi adı tandır çorbasıdır. İçinde et bulunur. O tandır etinin zırhlanmış halinde.
Ha, ondan tandır şey diyorsunuz buna.
Ondan tandır çorbası diyoruz, evet.
Peki bakalım tadına. Buyurun siz de. Bu doyurucu bir kış çorbası.
Evet, aynen dediğiniz gibi kış çorbası.
Peki. Ne kadara veriyorsunuz bunu lokantada?
5 TL.
Evet, ha. Güzel, mis gibi tereyağı ama gerçekten.
Evet, tereyağı var.
Evet. Peki, güzel doyurucu bir kış çorbası. Biz çok fazla doymayalım.
Tamam.
Devam edelim. Şimdi Hakan Bey, bu bir kere benim ilk dikkatimi çeken burada bu kalaylanmış bakır.
Evet.
Bunu siz kullanıyor musunuz hala?
Evet. Kullanıyoruz. Özel misafirlerimize özellikle yapıyoruz bunu. Gelen grup yemeklerine en az 10 kişilik olmak üzere yapıyoruz Vedat Bey.
Yoksa bunda yapılmıyor değil mi?
Tabii ki.
Ne de yapılıyorsa?
Yoksa kendi özel kaplarında yapıyor bir kişi.
Ama tabii bakar, yani bakır başka bu.
Tabii ki.
Eski bakır bu, mühürlü falan gördüm burada.
Eski, aynen. Aynen.
Şurasında şey var, yani ustanın mührü var. Bu geçen yüzyıldan kalmadır herhalde bunlar.
Evet, antika şey var bunların.
Bu harika bir şey yani bunda pişen her şey güzel olur. Şimdi bu tavada anlarım ki siz aşağıya kuyruk yağı pişiriyorsunuz.
En altta kuyruk yağı döşüyoruz, evet.
Sonra
Jülyen kesilmiş.
evet.
Onun üzerine yöremizin patateslerini küp şeklinde doğranmış patatesleri ve onun üzerinde patlıcan ve kuzu kol dediğimiz kuzu kolun kuşbaşı küp şeklinde doğranmış şekilde diziyoruz. En üstünde de arpacık soğanı.
Bunun patlıcan da var.
Patlıcan da var galiba değil mi?
Evet, en üstte de tereyağını koyuyoruz ve kara fırına sürüyoruz.
Hem tereyağı hem kuyruk yağı birlikte. Çok güzel.
Evet, hem tereyağı hem kuyruk yağı.
Fırında ne kadar pişiyor bu?
Bunun yaklaşık pişme saati 2 saat gibi bir zaman.
Pişiyor.
2 saatten.
Şeyde bakalım tadına şimdi şu öyle kadar şey ki. Yağını önce bakayım çorba gibi alıp.
Çok tamam.
Tabii çok lezzetli. Tereyağı kuyruk yağı pişirmesi.
Afiyet olsun.
Hem patatesiniz. Tabii şu anda mevsimi değil tam herhalde bu yerli soğan, yerli patates yok değil mi şu anda?
Aynen.
Bunlar seradır herhalde şu an gelen.
Aynen Tokat. Evet, sera şeyleri. Tokat'ımızın en büyük özelliği de yerli sebzelerle üretilmesi. Bir Kazova'nın merkezde kurulmuş bir şehir olmasından dolayı.
Dökülüyor. Ağızda eriyor hakikaten, damakta dağılıyor.
Çok lezzetlidir.
Soğan da çok lezzet vermiş.
Ayrı bir lezzet vermiştir, evet.
Soğanlı sarımsağı bu çok özel bir şey yani. Altta kuyruk yağı döşüyor.
Evet. Baharatından bahsetmedik.
Ha.
İçerisinde toz biber ve tuz. Çok az da kekik vardır.
Tuz da yakışmış yerinde.
Evet.
Çok lezzetli. Bakın bu bakır kapta pişenin tadı başka. Yani şu hakikaten çok özel bir lezzet.
Kesinlikle.
Şuradan alacağım ben bunu. Soğanıyla, patatesiyle. Patates de çok güzel olmuş. Bir tek belki domates daha lezzetli olabilir biraz daha ileride.
Aynen, Tokat'ın yerli domatesi çıktığı zaman o daha bir farklı bir lezzet katıyor tabii ki.
Katıyor değil mi?
Tabii ki.
Bunun biraz domatesi de mevsiminde olsak artık.
Tadı daha ve bambaşka olur.
Ama yine çok güzel yani. Bu, hele bu kapta. Ben bunu karın doyurmayayım da keşke geçelim şimdi biraz daha.
Tamam, keşkeyi bekleyelim.
Burada dursun. Keşke geçeceğim de bu soğan da arpacık soğanı çok hoşuma gitti. Siz burada normal soğandan çok bunu mu kullanırsınız?
Evet, Tokat'ımızın soğanı Tokatlı yassı soğanlardan yiyemez. Yuvarlak arpacık soğanı ve daha çok yuvarlak soğanı vardır Tokat'ın. O daha çok tercih edilir Tokat.
O yuvarlak soğanı görmedim daha. Çıktı mı?
Yok, henüz görmediniz.
Görmedim. Şu anda yok herhalde.
Yok şu anda.
Bunu merak ediyorum. Şimdi bu keşkeyi biz gerçek geleneksel usulde ortadan alalım. Alalım mı?
Keşkek Tokat'ta böyle yenir.
Farklı bir keşkek şimdi. Hakikaten kuru keşkek. Şey, şunun şeyi altında. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Çemen mi var pastırma?
Bunun etleri çemenlenir, kurutulur. Ondan sonra keşkeklik hale hazırlanır. Bir gün öncesinden ıslatılır. Suda bekledikten sonra 6 saat gibi uzun bir zamanda kara fırında pişirmesiyle oluşur.
Kara fırında pişmiş öyle mi?
Evet, bunun içerisindeki nohut kocabaş nohutu dediğimiz bizim Niksar yöresine ait. Tokat'ın sadece orada olan nohuttan olması gerekiyor.
Öyle mi?
İri bir nohutudur. Farklı bir lezzeti vardır.
Şuna da bakalım tadına. Bu yağ olarak ne kullanıyorsunuz keşkekte? Tereyağı mı yine?
Tereyağı.
Tamam.
Bu da çok özel bir lezzet gerçekten. Bunda dana tabii herhalde. Çemen koyalım.
Evet, dana eti vardır.
Şimdi bakalım da. Peki bu keşkek daha çok düğünlerde, şölenlerde mi yapılıyor?
Bu keşkek bizim Tokat'ta, özellikle hamamlarda ve Tokat'ta bu kahvaltı olarak kullanılır.
Yok.
Kahvaltıda yapılır. Kahvaltıda ailecek hep beraber bu kazanın etrafına birikir insanlar. Bütün aile oradan yer.
Bunu dövmek kolay değil tabii bu.
Tabii ki.
Buğdayınızı da kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Tabii ki Tokat.
Buğdayı.
Tokat mutfağının en büyük özelliklerinden biridir. Kendi yöresel sebzesi ve kuru gıdası kullanılır.
Etten çok o lezzet buğdaya ve şeye geçmiş tamamen.
Evet. Aynen.
Etin lezzetini oraya veriyor. Bu da bakırda pişiyor herhalde.
Evet, bu da aynen bakırda.
Bunlar lokanta devam bulunuyor mu sizin? Farklı kapta bulunuyor dediniz. Keşkek de yapıyor musunuz?
Keşkek maalesef özel sipariş üzerine yapıyoruz. Ve bu ama hızlı bir tüketimimiz keşkekte de mevcuttur.
Burada yap. Aslında dışarıdan gelenler için harika bir şey bu. Kara fırında pişmesinin verdiği bir kere kokusu çok hoş.
Evet.
Rayası bakın. Şöyle içine şöyle bir...
Özellik
Mis gibi. Bunun fiyatı ne kadar tavanı?
tavanın fiyatı 15 TL. Bu kişi başı porsiyon.
Bu iki kişilik herhalde.
Evet, bu iki kişilik.
30 TL. Güzel.
30 TL. Keşkeğimizin fiyatı da 15 TL, o da aynı.
Sağlıklı da bu.
Kesinlikle aynı dediğiniz.
Gerçekten sağlıklı. Bu sağlıklı. Bunda kuyruk yağı, tereyağı. Madem <laughs> sağlıklı yedik, şey hakkım var. <laughs> Kuyruk yağı hakkım.
Kuyruk yağı <laughs> hakkımız var.
Bunu da kullanıp bir şey daha alacağım bundan önümden kalkmadan.
Pekmezlerimiz var şimdi sırada Vedat Bey. Tokat yöresinin pekmezleri meşhurdur.
Çok meşhur, evet.
En başta gördüğümüz pancar pekmezi. Tokat'ta bir şeker pancarının en büyük yetiştiği ovalardan birisidir. Fabrikada zaten hemen yanı başımızdadır. O yüzden bu şeker pancarından yapılan pekmez doğal şeker, aynen.
Şeker doğal şeker o zaman.
Bundan yaklaşık 1 tondan 95 kilo pekmez çıkar. Yani %10'undan daha az bir rakama denk gelir.
Adına da tabii pekmez onda bir düşer.
Evet.
Güzel, yine de iç bayıltıcı bayağı. Evet. Pekmez nasıl, böyle yalnız mı yiyorsunuz yoksa tahinle birleştirerek mi yiyorsunuz?
Yalnız yeriz biz Tokat'ta.
Öyle mi?
Genelde yalnız yeriz.
Aslında biliyor musunuz bunlar etlere de sos olarak çok güzel bir şekilde kullanılabilir yani.
Evet, özellikle pancar pekmezi doğru.
Pancar pekmezi.
Tamam.
Tamamen pancarla çünkü hafif ekşisi de var. Bu
O da kuşburnu pekmezi. Üzüm şırasından yapılır.
Hı.
%100 doğaldır. Hiçbir şeker bulunmaz içerisinde. Kuşburnunun en büyük özelliği Tokat'ta özel olarak yetiştirilmez. Dağlarda, ovalarda biten kuşburnulardan yapılır.
Bu çok hoşuma gitti. Bu harika. Kesinlikle hiç bayıltmıyor.
Evet.
Bu nefis bir şey.
Çok güzel.
Gerçekten kuşburnu pekmezi. <laughs> Çok bu özel.
Evet. Burada da hemen sağ tarafında tekrar kuşburnuya devam edelim isterseniz. O da reçel, şekerden yapılan kuşburnudur.
Yani glukozlu o zaman.
Aynen glikozlu.
Boş ver, glukozu bırakalım. Şu üzüm pekmezi.
Üzüm pekmezi.
Üzümün kendi şeyi mi?
Kendi şırasından olur. Bu da kesinlikle onda da şeker yoktur. Glikoz olmadan %100 doğaldır.
Tamam. Güzel ama kuşburnu çok özel bir lezzet.
Kuşburnu
Hafif ekşimsi çünkü.
kesinlikle.
Hem ekşisilik var, yani kekremsilik var, hem de tatlımsı ve yoğun.
Aynen.
Bu benim çok hoşuma gitti. Tamam. O yüzden. Zile pekmezini çok duydum. Buraya gelmeden bu da o mu?
Evet.
Bunu anlatın.
Aynen bizim zil. Sezar'ın gelip geldim gördüm yendim dediği Zile'nin meşhur beyaz toprağı vardır. O toprakta Zile'nin üzümün karışımından elde edilen bir pekmezdir. Çok güzel, özel bir lezzete sahiptir.
Tahine benziyor görünüşü.
Görünüşü, evet.
Tahin
Halk arasında buna şey de derler, yani şarj, insanı şarj eden ürün olarak da bakılır. Lezzetli ve şarj eder.
İnsanın neyden neyden?
Yani bu aynı şeye, nasıl diyeyim, enerjisi bitmiş insanın yiyip de enerji aldığı ürünlerden biridir.
Vallahi burada çok çalışıyoruz, enerjim bitti.
Evet, aynen. Bizde bir
Şaka yapıyorum, daha bitmiyor. Peki bu toprak nasıl? Yani toprak içinde mi var bunun? Peki toprak pisliği mi içinde solucanlar var?
içinde var, evet. Kesinlikle %100 temizlendikten sonra katılıyor.
Emin misiniz?
Eminim ya onun şey olması.
Peki. Toprak hep içimizde böbrek taşı çıkmasın. Bir kere çıktı, dünyanın en büyük sancılarından biri o böbrek taşı.
Evet, doğru söylüyoruz kesinlikle.
Allah kimseye vermesin.
Amin.
Tamam. Sonra ne diyecekler? Tokat'a getirdiler, toprak yedirdiler.
<laughs> Yok. Yöremizde bal kadar kıymetlidir.
Bu olağanüstü.
Evet, yöremizde bal kadar kıymetlidir bu.
Bu olağanüstü. Yani kaymak gibi, tereyağı gibi, pekmez gibi, bal gibi, tahin gibi çok çok bu çok özel bir şey bu.
Evet. Hepsi. Evet.
Bunu nasıl yiyorsunuz siz? Böyle.
Aynen bu şekilde.
Hiçbir şey, ceviz yanında çok güzel gidiyor.
Ceviz yanında cevizden.
Vallahi bunun yanında ne şarj da olur, şarj da olur, deşarj da olur.
Şarj hepsi olur.
<laughs> Hepsi olur.
<laughs> Hepsi olur.
<laughs> Öyle şeyde. Vallahi bu harika. Bununla bitirmek bu çok çok güzel bir şey ya. Bunu hiç ben İstanbul'da görmedim. Siz her sabah bunu mu yiyorsunuz?
Her sabah kahvaltılarımızın da olmazsa olmazıdır.
O yüzden mesela aslında izleyen açıklıyorum. Hakan Bey her ne kadar 30 yaşlarında gözükse bile aslında 65 yaşında. Fakat her gün bunu yiyerek, <laughs> aynen bunu yiyerek.
<laughs> Aynen. Sırrı burada.
Şey kalmış. Torunlarınızı gördüm ben gelirken burada Hakan dede diyorlar. Peki Hakan Bey çok teşekkür ederim. Bu benim için çok hoş. Yani gerçekten uzun süre unutamayacağım lezzetler ve bulunamayan yani adeta unutulmuş, unutulmuş demeyeyim de unutulmasın bu tatlar hala var. Ama siz o bakır kapları koruyun lütfen.
Evet, tabii ki.
O lezzetleri gerçekten bunları çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz şehrimize ve işletmemize.
Hoş bulduk, sağ olun. Tamam. Şimdi Tokat'ta ilk gün sonunda izlenimlerim şöyle ifade edilebilir. Şimdi bir yanda eşi bulunmaz lezzetler var. Yani dünyada pek olmayan. Diğer yanda da tehlike çanları çalıyor. Yani gerçekten burada yediğim yani mesela bir Tokat kebabı belki böyle bir kebap yok ya. Kebap adı bile verilmesi belki yanlış anlaşılmaya yol açabilir. Özellikle yurt dışında. Çünkü kebap deyince başka şey geliyor akla. Bu bir sanat şaheseri tabii. Öte yandan bunu yaşatmak lazım. Tabii mesela bu lokantalarda ticarileşmiş. Bunun aslında ben çok merak ediyorum. O eski ocakların birinde olsa ve gerçekten közde yapılsa, yani hiç ateş değmeyecek, o közde pişecek. O zaman tabii o kuyruk yağları eriyip iyice patlıcanların içine sinecek ve patlıcan da mevsiminde olsa, domates mevsiminde olsa artık nasıl olur? Çünkü benim yediğim de muazzam bir lezzetle. Tavalarında olsun, keşkek de harika. Ama bir de böyle olsa herhalde bunlar beni bu kadar heyecanlandığına göre öteki türlü artık Nirvana'ya ulaşacağız. Bu inşallah Tokat'a bir açılış. İlk giriş yaptık Tokat lezzetlerine. Tekrar kısmet olur geliriz umuyorum. Buraya bizi davet eden başta valilik ve vali bey olmak üzere belediye, Sayın Belediye Başkanı ve Kültür ve Turizm İdaresi bizle ilgileniyorlar, davet ettiler, programımızı yaptılar. Onlara da burada ayrıca teşekkür etmek istiyorum.